Eski futbol hakemi Edirne'de eskrim sporcuları yetiştiriyor. Edirne'de eski futbol hakemi baba, oğlu eskrime merak sarınca branş değiştirdiği spor yaşamında eskrim sporcuları yetişmesine vesile oluyor. İskender Bayrak, 2017 yılında oğlu Candeniz Bayrak'ın eskrim sporu yapmaya başlamasının ardından bu spora ilgi duymaya başladı. Oğlunun antrenmanlarına sık sık giden baba bir süre sonra Türkiye Eskrim Federasyonu İl Temsilcisi olarak atandı. Eskrime gönül veren baba ve oğul hafta içi her gün Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü binasındaki eskrim salonunda yaşları 5 ila 14 arasında lisanslı 13 sporcuya kılıç branşında antrenman yapıyor.
Oğlum aktif eskrim sporu içinde. Ben de çok uzun yıllar, 40 senenin üstüdür spor hayatının içindeyim. 14 yıl kadar profesyonellikte futbol hakemliği geçmişim var. Milli hakemim. Oğlumun eskrim yapması için il müdürlüğünde müracaat ettik. İl müdürlüğü de madem bu kadar ilgilisiniz, bu şeyde seviyorsunuz, destekliyorsunuz, sizin Edirne Eskrim İl Temsilcisi olarak atayalım ve faydalı olun diye önerdiler. Atamam onaylandıktan sonra bu göreve soyundum. İl müdürlüğümüzün bünyesinde haftada 5 gün bize tahsis edilen eskrim salonunda faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Yaklaşık 12-13 sporcumuz var. Büyük bir bölümü lisanslı, yurt içi ve yurt dışı turnuvalara katılan sporcularımız. İki sporcumuz da temel eğitim aşamasında. Onlara da yakında lisans çıkartacağız 2023 yılında. U14, 12 ve U10 branşlarında Edirne'ye madalyalar getirdik. İki tane Türkiye şampiyonumuz var U14 ve 12'de. Spor aslında bir yaşam şekli. Evde de spor salonunda da olması çok fark etmiyor. Ama evde daha çok baba olmaya çalışıyorum. Spor salonunda da veya turnuvalarda da moral motivasyonunu sağlayan destekçisi olmaya çalışıyorum. Evdeki sohbetler eskrim ağırlıklı. Zaman zaman da futbola da kayıyor tabii veya güncel spor olarak. Hep spor ama ağırlıklı sohbet spor evde de.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Eskrime ışık hızında satranç deniyor yurt dışında. Böyle bir tabir var. Çünkü rakiplerimizin ne yapacağını aklımızda düşünüp ardından ona göre hızlı bir şekilde reaksiyon vermemiz gerekiyor. Kesinlikle refleksleri çok fazla geliştiriyor bu spor. Herkese tavsiye ediyorum. Ülkemizi temsilen Fransa'ya, Meylan kentinde düzenlenen Avrupa'nın önemli prestijli bir turnuvasına katılacağım. Ondan sonraki hafta Romanya'da Bükreş'te yine ülkemizi temsilen bir turnuvaya katılacağım. Önümüzdeki Nisan ayında İspanya'da da ülkemizi en iyi bir şekilde temsil edeceğim ve Türk bayrağımızı orada da dalgalandıracağım. Evet, kesinlikle daha gelişmekte olan bir spor. Özellikle çocukların daha küçük yaşların ilgi duyduğu bir spor. Ondan dolayı geleceğinin daha da devam edeceğini düşünüyorum.